Hadi başlayalım. Çürüdüm burada. <laughs> Gençliğim bu koltukta geçti abla, yeter artık. <laughs>
Nurlar içindesiniz şu an.
Her zamanki gibi. Işıkları kapadın, bak nur nasıl devam edecek. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Neyden bahsedeceğiz Azra?
Bugün istişareden bahsedeceğiz.
Sizin için çok güzel sorular hazırladım. İlk olarak başlıyoruz. İstişare nedir?
İstişare nedir? İstişare bir konuda doğru karar varmak için, bir karar almak için birçok kişiden fikir alarak bir karar vermektir. Hatta Arapçadaki şura kelimesinin kökeninden gelir aslında. Ve bu da ortak akılda bir iş yapılması demektir aslında. Yani insanın sadece kendi bireysel fikri değil, başkalarının fikirlerini alarak bir ortak paydada buluşmaya biz istişare diyoruz.
E, aynı zamanda istişarenin başka kelime anlamları da var. Bunlar müşavere, meşvere, meşhure gibi. Aslında bunlar da işaret almak, görüş almak anlamlarına geliyor. E, aynı zamanda istişare için e, arı kovanından bal almak tabiri de kullanılıyor. Bu da aslında farklı arılar nasıl işbirliği yaparak ortaya bir ürün çıkarıyorsa e, biz insanlar da işte istişare yoluyla farklı düşüncelerle doğru bir kanıta varıyoruz, doğru bir sonuca varıyoruz diye tabirde aslında geçiyor.
Aynen.
Yol gösterici ayetler var mı bu hususta?
Ee, Kur'an-ı Kerim'de de istişare kelimesi geçiyor zaten. Dediğimiz gibi şura kökünden gelen bir kelime ve Şura suresi de var Kur'an-ı Kerim'de. Örneğin Şura suresinde onların işleri aralarında istişare iledir e, diye bir ayet de geçiyor. Ali İmran suresinde var. Bu iş hususunda onlar istişarede bulunun var. Ve başka kelime anlamları da geçmiş Şura suresinde. Onların işleri kendi aralarında meşveret iledir diye çevirisi de var.
Aynen. Hmm.
Yani farklı şekilde çevrilmiş ama zaten dinimizde, yani İslam'da istişarenin geçtiği kesin bir şekilde görüyoruz Kur'an-ı Kerim ayetlerine baktığımızda.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçiyor. Aslında bu hususun ne kadar önemli olduğunu da sadece buraya bakarak bile anlayabiliyorsunuz yani diyebiliriz.
Aynen. Evet.
Peki bu önemli hususu hangi durumlarda gözetmeliyiz? Hangi durumlarda istişare edilir?
Yani aslında biz istişare ne kadar büyük şeyler için kullanılacağını düşünsek de çok küçük husus, hususlar için de kullanılabilir. Yani en başından bir meslek seçimi olabilir. Biz Bedia'yla konuşurken öyle düşünmüştük hani.
Akşam yemeğine ne yapayım da olabilir. <laughs> Annem sorabilir yani.
Evet. <laughs> Tüm aile üyelerini toplayıp ne yemek istersiniz bir istişare olabilir yani. Ee, ama büyük mesela dediğimiz gibi büyük liderlerin aslında kendi toplulukları için verdiği şeylerde de yöneticilerin de aslında istişaresi bu konuda çok önemli olabilir yani dediğimiz.
Evet. Ay, yöneticilerin. Yani daha da kapı hemen demokrasiye çıkıyor zaten. Yani bir yönetici halkından fikir aldığında, onları bir toplayıp bir karar verdiğinde hem halk daha mutlu oluyor.
Evet.
Hem de kral da böyle veya oradaki yönetici de bir fikir edinmiş oluyor halkın ne istediği hakkında. Ve büyük şeylerde de bakabiliriz istişareye yani.
Evet.
Peki sünnette bunun yeri nedir? Efendimiz hangi durumlarda istişare etmiş?
Efendimiz aslında sadece hani böyle baktığımızda o da bir lider sonuçta. Liderlik görevleri için Ashab-ı Kiram Efendimiz de çokça istişare etmiş.
Evet.
Halbuki onun öyle bir şeye ihtiyacı yok yani olmamasına rağmen.
Düşünce bayağı garip aslında ya. Düşünsen peygambersin ya. Ne desen yapacak aslında halk.
Evet.
Ama sen halkına soruyorsun ne yapayım diye.
İşte aslında Efendimiz bize bir örnektir.
Ve örnek olduğu için aslında istişarenin önemini de Ashab-ı Kiram Efendilerimiz de sürekli göstermiştir yani bize de.
Aynen. İhtiyacı olduğundan değil yani aslında.
Evet. Yani en önemli hususlar mesela savaşlarda aynı zamanda eşleriyle de istişarede bulunmuştur. Örneğin mesela Bedir Savaşı'nda e, hareket edecekleri yer için Ashab-ı Kiram Efendilerimiz de istişare etmiştir. Hatta Ashab-ı Kiram Efendilerimizden biri e, ona şöyle bir soru yöneltmiştir. Allah'ın emriyle mi seçtiniz yoksa bir taktik olarak mı seçtiniz demiştir Bedir Savaşı'nda hani hareket edecekleri yere.
Ya vahiyle mi geldi?
Aynen vahiyle mi geldi diye. E, o demiştir ki hayır ben taktikle seçtim. Ve zaten o sırada Ashab-ı Kiram Efendilerimiz de istişare sonucunda seçilmiştir nereye hareket edecekleri de.
Hmm, aynen. Yani savaş gibi önemli bir yerde bile. Mesela onun şey Hendek Savaşı'nda da var. Hendek Savaşı bildiğiniz gibi savunma savaşı aslında. Savunarak yapılan bir savaş. Orada böyle ashabın toplandığı mecliste konuşmalar olmuş. Hücum mu etsek, savunmada mı kalsak tarzı. Ondan sonra bir tane sahabe bir örnek de gelmiş. Örneğin hendek kazabiliriz. Onların hem gelmesini engelleriz hem de zaman kazanmış oluruz tarzı bir öneri gelmiş. Efendimiz de bunu kabul etmiş. Çünkü hem mantığa yatan bir şey hem de ona savaşta yardım edebilecek bir şey olduğu için kabul etmiş yani. Bu da onun bir örneği. Onun dışında başka eşleriyle de örnekleri var.
Hı hı.
O zaman zaten biliyoruz kadınlar böyle cahiliye döneminde çok düşük gözüküyorlardı. Yani onlara çok küçük şeyler fikrini sormayı bırak yani hiçbir şekilde umursamıyorlardı aslında kadınları. Ama Efendimiz gibi biri e, eşi Ümmü Seleme'ye mesela örneğin Hudeybiye Antlaşması olduğu zaman, yani o zaman sahabenin Mekke'ye alınmadığı dönem e, sormuştu eşine, yani ne yapabilirim, beni dinlemiyorlar şu an. Onlar Kabe'ye gidip tavaf etmek istiyorlar. Ama o Hudeybiye Antlaşması geldi ve yasaklandı onun oraya girmesi o yıl. E, Eşi Ümmü Seleme de öneride bulunmuştu. Yani gidip sen kurbanını kesersen, saçını tıraş edersen onlar senin yaptıklarını zaten yaparlar. Onlar senin ashabın dediğinde Efendimiz de bu dediğini dinlemişti ve işe de yaramıştı aslında.
Evet. Aslında Efendimizin hani bu lider önderliği Ashab-ı Kiram Efendi'yle istişare etmesi aslında onların da hani İslam'a sıcak bakabilmeleri ve aldığı kararları daha hızlı kabul edebilmelerine yardımcı olmuştur yani.
Aynen. Evet.
Bugünümüzde de öyle aslında istişare bir topluluk birliği sağlayan bir şey tek bakıldığında. Birlik beraberliği sağlayan her, yani aslında şey demek istiyor hani herkesin düşünceleri aynı eşit seviyede ve herkes kendi fikirleriyle söyleyebilir gibisinden.
Hı hı.
Aslında Efendimiz her insana önem verdiğini, değer verdiğini bu şekilde göstermiş oluyor Ashab-ı Kiram Efendimiz'e. Tabii ki bu güzel bir duygu.
Evet.
Yani bu şekilde önem arz eden bir şey de olduğu zaman herhalde efendi, yani diğer Ashab-ı Kiram Efendilerimiz de e, alınan kararları kabul etmekte tabii ki de daha kolay gelişmiştir, rahat olmuştur yani diye düşünüyoruz.
Rahat olmuştur.
Yani aslında istişare İslam'ın demokratik e, yolu diyebilir miyiz?
Evet. Zaten o ta cahiliye döneminde bile aslında hiç kimsenin düşünmediği bir şekilde, yani herkesin cahiliye döneminde kimsenin umursamadığı bir şey belki de halkın fikri, sadece yöneticinin fikri önemsenir. Ta o zamanlarda Kur'an-ı Kerim ve Efendimiz bir örnek olmuş aslında. Yani demokrasinin kapılarını açmış bence ta o zamanlardan.
Peki doğru istişarenin şartı nedir?
Aslında bence biraz herkesin dahil edilmesi. Yani sadece örneğin bir karar alınacaksa bir yönetici, bir iş yerinde örneğin en düşük şeyde çalışandan en yüksek e, mevkide çalışana kadar herkesin fikri alınmalı aslında. Yani sadece en yüksek rütbede olanların değil aynı zamanda bence.
Evet, doğru.
Peki bireysel olarak bir istişareye katkıda bulunurken biz nasıl davranmalıyız?
Neyi gözetmeliyiz?
Bence diktatörce davranıp ben, ben hepinize üstünü, benim düşüncem daha iyi dememek lazım bu durumda. Ee, tabii ki de kendi fikrinizde biraz e, ısrarcılık belki çok hani hmm.
Yani fikrini sunarsın ama böyle bunun üzerine diretmek, yani kabul edilmediğini gördüğün halde zorlamak bence mantıklı bir fikir değil.
Diretmek, evet.
İstişare zaten herkesin fikrinin alınması. Sen fikrini söylersin, ya kabul edilir ya edilmez yani bence.
Hı hı. Evet ve diğer insanları da saygılı bir şekilde dinlemek de bu yani konuda çok önemli olduğunu düşünüyorum hani.
Ve bence en önemlisi çıkan sonuca uymak. Yani oradan çıkan karara uyum sağlaman.
Hmm.
Sen istediğin olsun olmasın bir karar verildi ve senin buna uyman gerekiyor.
Evet.
Herkesin nasıl uymasını bekliyorsun. Bence önemli kurallarından biri de bu.
Ya çünkü öbür türlü zaten kopukluklar olur. Yani herkes işte benim fikrim, akıl akıldan üstündür diye bir şey var günümüzde hepimizin bildiği üzere. E, o yüzden kimsenin kimsenin hani böyle yok senin fikrin değerli değil falan demek istişareyi bozan bir şey. Ve tabii dediğimiz gibi toplumda kopukluklara, gruplaşmalara sebep olur. Ki bu da bizim istediğimiz bir şey değil yani toplumun refahını göze alırsak eğer.
Bireysel olarak istişarede fikrimizi beyan ederken bu fikir nereden gelmeli, neyi gözetmeliyiz?
Yani bence her ne kadar kendi fikrimizden bahsetsek de aslında onun bencesini söylesek de genelde olan şeyi de gözetmemiz gerekiyor. Sadece kendi çıkarın değil, aslında benim hareketlerim nasıl sonuçta bitecek buna düşünmen gerekiyor bence. Yani sen ben ben diye diretirsen, sadece kendinin ortada olduğunu düşünürsen o zaman diğer şeyleri unutmuş olursun yani senin hareketin ne sonuçlarını alacağını. Bu da yani daha senin daha orada bir istişare kötü bir profil çizmene şey oluyor bence. İnsanlar seni daha az dinlemesine şey oluyor. Sadece kendi çıkarını düşündüğünde.
Evet, asıl önemli olan şey biraz gözden kaçırmış oluyorsun. Biraz bensel davrandığın zaman diyebilir miyiz o zaman?
Aynen. Ben de öyle düşündüm.
Yani hakikat zaten ortaya çıkmaz.
Evet.
E, bencil ve kendi tarafımızdan baktığımızda gerçeğin ne olduğunu araştırmak birlikte istişareyle mümkün olur. Zaten istişareyi değerli yapan şey de o anlattıklarınızdan anladığım. Öyle mi?
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam istişarede bulunan kaybetmez sözüyle ne demek istemiştir sizce?
Aslında ben biraz bundan şey anlıyorum. Hani sonuç ne olursa olsun siz artık hani kendi kararınız mesela istenilen bir şey olmadı. Mesela ben başka bir şey istiyordum ama sonuç çok farklı oldu. Ama ancak sen kendi görevini yapmış oluyorsun. Yani İhlasla bakıp beni oradan hani ben merkezinden kurtulmuş oluyorsun. Ve bu da bir bereket veriyor aslında.
Evet.
İstişare yapılan konuya, sonucuna daha doğrusu. Ve tefekkür de var aslında işin içinde. Ee, bu şekilde bakıldığında kazançsız çıkmıyorsunuz hiçbir şekilde istişarede.
Evet bence de.
Peki. Teşekkür ederiz. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı bu konuyla ilgili?
Kanalımıza yorum yapmayı unutmayın öncelikle. Abone olun, bol bol beğeni atın. Teşekkür ederiz. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Evet, başka videoda görüşürüz. <laughs>
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.